Evet arkadaşlar, şu an tura çıkıyoruz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek.
Bugün Kocaeli A T V grubuyla beraber A T V turuna çıkıyoruz. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı seyirler.
Hadi yüz hadi yüz. Oraya atla oraya. Hadi atla be, atla be. Oo adamsın be. Evet. Rodacılı abim.
Masa.
Yoksa gel. Dur dur. Ver bana. Yoksa gel.
Yok yok.
Abi şuraya taş koyun ya. Abi şuraya taş koyun ya.
Dikkat et ha.
Boşal. Dört çeker asıl, dört çeker.
Hayda. Evet arkadaşlar, İnönü Yaylası'na giriş yaptık. Çöl Kaplanı, Renegade altı yüz elli, Kocaeli A T V Grubu Başkanı, Binlik Audes.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Masterchef.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Olmadı ki. Olacak birazdan.
Bir, iki, üç. Mustafa abi hadi. Niye gidiyor? <laughs> O da orada kaldı.
Mustafa abi hadi.
Gaz yemiyor.
Tamam, tertemiz. Evet, ne oldu?
Çamurla mücadele. Tamam.
Yani Mustafa abim olmasaydı oradan çıkamayacak mıydı?
Tut bunu oranın şimdi içinden geçeceğiz.
Dur. Dur diyorum ben, dur.
Buradan in.
Önden it önden. İt önden.
Ayağına dikkat et, ayağına.
Geri de gelmiyor.
Askıda kaldı, askıda yapma yapma. Askıda kaldı kardeşim.
Ya zaten rot bozuk, bir de tekere dayan. Çek çek. Geri git ya. Gitmiyor ki, oturdu arkası oturdu.
Aa.
Ar- arka şu an yere oturdu git. Öne çekmemiz lazım.
Hayır, arkaya birisi kaldıracak onu da.
Yapma ya. Oturdu mu ana?
Haydi aslanım. Orayı lan.
Ee, videoya mı aldı?
Şu an video başladı abi.
Berat kardeşim, düşüncelerini alabilir miyim çamurdan?
Düşüncelerimiz güzel. Kirlenmek güzeldir. Omomatik'in sloganında söylediği gibi. Kirlenmek güzeldir.
Biz bugün bokunu çıkardık biraz.
Bokunu çıkardık ama hakkını da verdik diye düşünüyorum.
Hakkını verdik.
Eve nasıl gideceğimizi düşünüyoruz.
Ee, önce bir petrol ofisinde bir yere yıkanmamız lazım herhalde kardeşim.
Evet, ya yıkanacağız ya buradan bir Waikiki'ye Waikiki'ye gideceğiz.
Bizi almazlar eve.
Kıyafet alacağız.
Başkanımız da tertemiz.
Kocaeli A T V grubu mu yazıyor yoksa?
Evli yazıyor galiba. <laughs>
Başkanımızın bir resmini, videosunu alabilir misin kardeşim? Başkanımız bu kadar temiz.
Başkan tertemiz, sanırsın Mercedes E üç yüz elli ile geldi bak.
Tertemiz. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Hesapta başkan.
Başkanım.
Kardeşim Mustafa kaldı onu çektim.
Berat. Yasemin de nasıl kaptan?
Berat kaldı onu çektim. Öbürü kaldı onu çektim. Sonra bunlar saplanıyordu. Şuradan atlamayı öğrettim onlara. Ben daha ne yapayım yani?
Sana fırsat kalmadı yani.
Bak atladım, girdim, hepsini kaldığı yerden çektim. Ben daha ne yapacağım? Bak benim çocuğun haline bak. Bak.
Sarı kolaya çalıştırdı çocuğu bugün ya.
Oo!
Oo, hop, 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 hop.
İyisin abi.
Var mı şey?
Kaldır kaldır kaldır. Yok yok.
Var mı şey? Kaldır.
Nereden lan bu istediğimiz?
Var mı sende bir şey?
Yok yok.
Başkanımız. Selihat Başkan.
Böyle mi kaldı? Yok.